Herkese merhaba dostlar. Bugün EKG'ye bakış yapacağız. Sizinle çok kısa. Burada bir düşen trendimiz var. Şu kısımda. Bu kısımdan buraya kadar bir çanağa doğru bir gidiş söz konusu. Burada sizin için daha önceden hazırladım. Bu kısım şu kısma tekabül ediyor. Bu kısmın derinliği kadar. Burada bir fincan kulp formasyonu görmekteyiz. Bu kısımdaki fincan kulp derinliği buradaki kadardır. Bunu kaldırıyorum şimdilik. Burada büyük bakışta şu kısımları alalım. Fibonacci seviyelerimizi mavi. Çok güzel. <clears throat> Şöyle. Biraz sonra büyük çaptaki Fibonacci seviyesini kaldıracağım. Ondan önce burada bir Elliott sayımı gerçekleştirdim. Şu kısım birinci dalgayı oluşturuyor. Şu kısım. Bu kısımdaki düzeltmeden sonra burada Elliott beşlisinin birinci dalgayı tamamladığını düşünüyorum şahsen. Tabii bunları kendiniz bakarsanız, kendiniz öğrenirseniz çok daha sağlıklı olur. En azından çek etme açısından bu videoları ve paylaşımları takip ederseniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Burada bir ters omuz baş omuzla şu kısma fiyatın attığını görüyorsunuz. Bunu kaldırıyorum şimdi. Büyük çapta bu kısım Fibonacci seviyeleri. Çok özür dileyerek bakın. Buradaki küçük çekmiş olduğum Fibonacci seviyesinin 1.618 seviyesi büyük çapta çekmiş olduğum Fibonacci'nin 78.6 seviyesine neredeyse tekabül ediyor. Şu kısımlarda hissenin bir durup bir dinleneceğini düşünüyorum şahsen. Şahsen. Tabii ben ona göre işlem yapıyorum. Sizin de dediğim gibi check etmek için kullanmanızı tavsiye ederim. Yani bir al, sat, tut vesaire yatırım tavsiyesi değildir. Şu kısımda 78.6'yı geçtikten sonra 61 1.618 seviyesine dokunup şu kısımla bu kısmı ters omuz baş omuzla tamamlayacağını düşünüyorum. Şöyle. Şöyle. Burada da büyük çaplı bir ters omuz baş omuz oluşturacağını düşünüyorum. Bunun ilk hedef olarak burada <clears throat> bir bayrak formasyonu görüyoruz. Burada bir bayrak açmış. Bayrak, filama vesaire artık ne derseniz deyin. Ne görüyorsam ben onu söylüyorum size. Bunu kaldırıyorum şimdilik. Tamam. Şöyle. Bunu büyütelim. Burada 2020 Mart düşüşünden sonra bir rally söz konusu. Daha sonra bir bist endeksinin düzeltmesiyle hala daha yeni toparlamaya başlamış desek yeridir. Kasım 2020'den bu yana tekrar bir çıkışı söz konusu. Bu şöyle özellikle belirteyim. Bu kısımda Elliott Beşlisi'nin şahsen ismini koydum yani. Giant Elliott'unun birinci dalgasını oluşturuyor şu an burada. Özellikle bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu Fibonacci seviyesiyle de işimiz bitti. Rahat görmeniz açısından şunları da kaldıracağım. Burada hissenin bir toparlanma, bir düşüş formasyonu değil de bir çıkış formasyonu olan dipleri altta görüyoruz. Arkadaşlar özellikle şunu belirteyim bilmeyen arkadaşlar için. Dostlar bakın.
Tepelerde, yükseklerde tepeler oluşuyorsa bunun düşmesini bekleyebilirsiniz. Ancak dipler oluşuyorsa bunun çıkmasını bekleyebilirsiniz. Yani nitekim şöyle, burada bir ABC dalgamız var. Şu şekilde ABC dalgamız var. 1, 2, 3, 4, 5. Burada Elliott beşlisinde saydığımıza göre şahsen içim, gönlüm çok rahat bir şekilde ben bu hisseye girdim. Buna göre işlem yapıyorum. Bu şekilde. Burada tekrar bir ABC ve büyük olarak A, B ve C. Şimdi bunları siliyorum. Ekran çok rahat görünmesi açısından. Burada ABC 1, 2, 3, 4, 5 ve ABC'nin oluşturmuş olduğu bir ters omuz baş omuz görüyorum. Burada çok gap'li, fiyatın gap'li olduğunu görüyorsunuz. Burada size yanıltmaya yönelik olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Şu kısımlar sizi speküle etmesin. Bu kısımlarda her zaman yani arasına çizgiyi çektiğiniz zaman, tamam mı? İşte rahatlıkla görme imkanınız olur. Burada gap'ler olduğunda gözünüz normal mum çubuklarına alışkın olduğu için formasyonu tanımlamakta güçlük çekebilirsiniz. Burada aralarda mum çubuğu olduğunu farz ederseniz sizin için tanımlaması çok daha rahat olacaktır. Burada bir ters omuz baş omuz belirlediğim için bir saatlik mum grafiğinde emlak konut gayrimenkul yatırım ortaklığında bu kısımlarda ben biraz temkinliyim. Düşerken değil de formasyon oluştuktan sonra hisseye girme taraftarıyım. Ya işte burada buradan düşüyor. Ha işte o ters omuz baş omuz mu olacak? Ha işte burada ABC dalgasını gördüm vesaire değil de burada şu hareketleri, şu ABC'yi vesaire gördükten sonra giriş yapıyorum. Burada giriş yapılabilir, yapılmayabilir. Yani bu bakan, gören gözlere hitaben yani nasıl söyleyeyim? Sizin kararınız.
Burada Fibonacci seviyeleriyle de belirttim. Çok kısa EKGYO'ya baktık. Bir dahaki paylaşımımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.